Allah'ım yastığım seccade olsun, uykum namaz kılsın, soluğum zikir çeksin. Ayağımdan başıma, doğduğumdan bu yaşıma kadar olan günahlarıma tövbe ya Rabbi. Öleceğime bütün kalbimle inanıyorum. Azrail'i karşıma güler yüzlü çıkar ya Rabbi. Gözümün ışığını, beynimin dimağını, elimin, kolumun, ayaklarımın direncini, tüm vücudumun güç ve kuvvetini elimden alma ya Rabbi. Bakışım ibadet, sükutum tefekkür olsun, konuşmam zikir yapsın. Göz açıp kapayıncaya kadar bizi nefsin eline bırakma ya Rabbi. Her nefeste dilimi zikirden, kalbimi şükürden, beynimi fikirden ayırma ya Rabbi. Aileme kötülük yapmak isteyenlere mani ol ya Rabbi. Allah'ım günahlarını affettiğin sıddıklardan eyle. Onların sohbetine, zikrine ilhak eyle. Yeni doğmuş sübyan gibi karşına çıkarmayı nasip eyle. Bizleri salih kulların arasına katıver. Defterimin kapanmayacağı hayırlar yapmayı nasip et. Naim cennetinin varislerinden eyle. Anne ve babamı affet. Kabirde yüzümü kara çıkartma Allah'ım. İçtiğimiz bu dünyada zemzem, öbür dünyada Kevser olsun. Geçtiğimiz bu dünyada doğru yol, öbür dünyada sırat olsun. Aldığımız bu dünyada güzel ahlak, öbür dünyada nurlu berat olsun. Girdiğimiz bu dünyada Mekke, Medine, öbür dünyada cennet-ü âlâ olsun. Gördüğümüz bu dünyada Beytullah, Ravza-i Mutahhara, Arafat, Mina, Müzdelife, Uhud olsun. Öbür dünyada Cemalullah olsun. Ağzımız hem bu dünyada hem öbür dünyada takva, güzel amel, güzel ahlak olsun. Sofralarımız ilim olsun. Dostlarımız bu dünyada hak dostlar, alimler, dervişler olsun. Öbür dünyada peygamberler ordusu olsun. Amin.